Aracımız W213 kasa E220D. Aracımız bize Ankara içinden çekiş düşüklüğü şikayetiyle ulaştı. Aracımızın kontrollerini yapacağız şimdi sizle birlikte. Eray Usta gel, telefonu al. Bu araçlarda vakum hattına antifriz ve yağ verme problemi var. Aracımız bize geldiğinde bu bölümde bulunan EGR bypass valfi hatası veriyordu. Kumanda ettiğimizde valfi kumanda edemediğimizi gördük. Vakumlarının ölçümünü yaptığımızda vakumun olmadığını gördük. Şimdi aracımızın arka bölümde bulunan şu vakum borusunu çıkarttığımız zaman şöyle birlikte bakalım. Normalde burada yağ olmaması gerekiyor. Bu bölümde yağ var. Bu demek oluyor ki yağ pompası ve vakum pompamız bir. Ama vakum pompasının olduğu hatta yağ karışmaması gerekirken yağ karışmış. Şimdi aynı zamanda gelelim. Devir daimimiz bu arabada antifriz kısmımız vakumlu devir daim var. Devir daimin vakum hattı patlayarak da sisteme antifriz bulaştırıyor. Bunu da nasıl anlıyoruz? Gel Eray Usta. Bu bölümde bulunan iki adet valfimiz var. Burada bir kapak var. Kapağımızı söküyoruz önce. Valfimizi söktük. Bu valflerimizi söküp sırayla beyaz kağıda vuruyoruz. Yaklaş Eray Usta. Şimdi valfimizin içerisinde antifriz var. Bu demek oluyor ki %100 bu aracın devir daimi vakum hattına antifriz bulaştırmış. Devir daimimizin değişmesi gerekiyor. Vakum borularımızın temizlenmesi gerekiyor. Şimdi bu birinci valfimiz. Bir de ikinci valfimizi sökeceğiz birlikte. İnce düz tornavida yardımıyla vakum borularını dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Şöyle. Soketimizin kilidini attırdık. Alttaki hortumumuzu çıkarttık. Şu an sizle birlikte söktüğümüz için yapışmış o hortum oraya. Şekilde valfi çıkartıp yaklaşalım oraya.
Bu valfimizin içerisi temiz. Çok hafif yağ çıkıyor. Ama şuradaki valfimizin içi olduğu gibi antifriz olduğu görülebilir. Yaklaş hele usta. Şimdi aracımızın bu bölümüyle ilgili işlem bu şekilde. Arka tarafta bulunan vakum haznemizden direkt gelen o demir borudaki vakumu, dediğim gibi yağ olmaması gerekirken yağ var. Bu durumda bu aracın motoru inerek vakum pompamız değişmesi gerekir. Aynı zamanda motor suyu devir daimimizin değişerek aracımızın vakum haznesindeki ve vakum hortumlarının içerisindeki antifriz, yağ bunlar temizlenerek aracımızın normal hale döndürülmesi gerekir. Aracımızın motorunu indirdik, şanzımanını indirdik. Bu araçlarda önce şanzımanı indiriyoruz. Sonra motoru cavaskalla yukarıdan alabiliyoruz. Mesafe kurtarıyor. Sonrasında aracımızı bu şekilde tekerleklerini takıyoruz. Aracın motoru ve şanzımanı indirmeden önce boş konumda bırakıyoruz. N konumundayken şanzımanın şase kablosunu ayırıyorsunuz. Hem şaftı sökmek için 4 matik araçlarda hem de aracı sonrasında rahat hareket ettirebilmek adına el frenini falan indiriyoruz. Şimdi aracımızın motorun dağıtım işlemlerine geldik. Aracımızın zinciri falan da değişecek. Şimdi aracımızın yağ pompasını, yani aynı zamanda vakum pompasını değiştiriyoruz. Eski pompamız burada. Bu işlemi yaparken özel alet gerekli. Pompanın çektirmesi, aynı zamanda cıvata sıkım esnasında kitlemesi olması gerekiyor. Aracımızın işlemleri devam ediyor. Bu işlemlerden sonra toplayacağız. Aracımızın tüm parçaları bayiden orijinal olarak istendi. Bu işlem yapılırken yan sanayi parça kullanımı başarısız bir sonuç doğuruyor. O nedenle sistem güzelce temizlenecek. Yağ pompamız, yani vakum pompamız uygun tork değerine sıkılıyor. Sonrasında devam edeceğiz işlemlere.